Benim gibi güçlü bir sporcunun bile kestirmesi gerekli diyor arkadaşlar. Bu yüzden dersten önce hızlı bir on beş dakika ara vereceğiz. Ben uyurken kimse bu odadan çıkmazsa iyi olur diyor arkadaşlar. Allah Allah. Abicim biz buraya spor çalışmaya geldik. Bu nasıl bir hoca ya? Zaten tipinden anlamıştım ben bunun sporla bir alakası olmadığını. Bir bakayım şuna, bir yakından bakayım hele. Anam tipe bak la oğlum, bu nasıl spor hocası böyle ya? Göbeğe möbeğe salmış, horluyor bir de, şuna bak, tipe bak Allah'ım yarabbim. Burnundan da sümük çıkıyor. Anam iğrenç. İğrenç, sen nasıl bir spor hocası oldun ya? Vay arkadaş, biz de geldik bir spor yapalım, vücut geliştirelim dedik ya. Gene yanlış adama çattık arkadaşlar. En iyisi ben buradan gideyim ya. Bu horlarken ben buradan bir çıkayım arkadaşlar. Nerede kapı? Kapı nerede abi? Kapı nerede abi? Şurada bir çıkayım ben anam. Nasıl bir yere düştüm ben gene abi? Evet arkadaşlar, ben buradan topuklarken siz de videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi bakalım. Yine bir maceraya düştük. Anam bunu burada bu oğlum mayınlar falan var gene ya. Allah Allah. Abicim bu nasıl bir spor salonu ya böyle? Anam bu ne lan böyle? Oğlum bu aklıma gelen şey değil değil mi lan? Anam sinekler minekler anam oğlum iğrenç bir yer, midem bulandı yemin ederim. Allah şu mayınlara bak. Anam oğlum. Resmen poka bastım arkadaşlar. Allah kaldırın beni. Hemen şuradan gideyim. Allah'tan mayına basmadık arkadaşlar. O da bir gerçi, o da bir çeşit mayındı ama neyse. En azından sadece düştük kaldık, patlamadık. Evet şöyle mayınlara basmadan bir geçelim abi. Evet checkpoint'imizi aldık. Ne diyor? Şuradan devam edeceğiz herhalde. Hop şuradan çıkalım. Allah. Oğlum buralara da mayın döşemiş ya. Lan sen ne psikopat bir hoca çıktın ya. Böyle spor hocası mı olur abicim ya? Öğrencilerine mayın döşeyen, tuzaklar kuran. Böyle bir şey olabilir mi abicim ya? Ben nereye gene geldim abi? Ben nereye geldim gene ya? Ben nasıl ben nasıl bir bela aldım başıma arkadaşlar? Şu mayından da bir atlayalım anam. Şuraya bir girelim bakalım. Açılsın bir açın oğlum. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu havalandırma tünelinden de bir geçelim arkadaşlar. Bakalım bunun sonu nereye çıkıyor? Sanırım şuradan aşağı ineceğiz. Şuraya da bir tıklayalım, açılsın bakalım. Açılacak. Allah. Anam. Oğlum ya böyle sürpriz düşüşleri hiç sevmiyorum. Gene başladık abi. Ne yapacağız abi? Burada ne yapıyoruz abi? Aha, lan, oo, oo, anam. Vallahi zıplıyoruz arkadaşlar. Zıplayalım bakalım. Hop şuraya bir şey. Anam Allah'tan mayının üstüne düşmedim arkadaşlar. Lan bu incecik yola bile mayın döşemiş ya. Lan sen ne vicdansız bir spor hocası çıktın be. Anam arada mayın var, üstüne düşmeyelim. Buradan da bir zıplayalım bakalım. Hop karşıya. Anam mayına basma. Aman diyeyim mayına basmayalım arkadaşlar. Aman. Abi çok tehlikeli. Arkadaşlar bu oyun gerçekten çok tehlikeli. Anam buradan da zıplayalım bakalım. Oo düşmeyelim inşallah. Evet düşmedik. Mayına da basmadık, süper. Gayet iyi gidiyoruz. Ne yapacağız? Buradan tırmanacağız herhalde. Tırmanalım bakalım. Oğlum takıldım lan buraya. Oğlum takıldım oğlum. Aha çıktım valla. Nihayet çıktık evet. Aha bu ne lan? Oğlum bu iplerden mi geçeceğim ben? Anam incecik. Ve üstünde de mayınlar döşeli. Aha, aha bu ne? Abi hangisinden geçeyim bilemedim ki. Şu ikinciyi bir deneyeyim bakalım. Şuradan bir atlayalım. Anam eridim. Abi yanlış yolu denedik. Bu sefer birinciyi deneyelim bakalım. İnşallah birinci doğrudur. İnşallah. Evet vallahi doğru. Oh be. Şu incecik ipin üstünden bir geçelim arkadaşlar. Hop vallahi ipin üstünden yürüdüm geçtim ya, süper. <laughs> Çok iyiyim arkadaşlar. Buradan aşağı atlayacağız herhalde. Atlayalım. Kontrol noktasını geçtik. Evet. Oh. Oğlum aradaki boşluğu göremedim ya. Arada boşluk varmış ya. Kızım niye söylemiyorsun arada boşluk olduğunu? Burada zıplayıp duruyorsun kanguru gibi. Ne yapıyorsun sen? Burada ne işe yarıyorsun ya? Ayıp ya. Şuradan bir atlayalım arkadaşlar. Ah burada da bir zıplama yeri var gene. Anam zıplayalım bakalım şuradan. Hop şu denge tahtasının üstünden yürüyelim. Anam mayınlara dikkat. Mayınlara basmadan üstünden bir atlayalım şöyle. Süper. Evet buraya kadar iyi geldik arkadaşlar. Haydi bakalım. Anam bir mayın daha. Evet arkadaşlar buraya kadar hala like atmadıysanız bir like'ınızı alırım lütfen. Bu kadar tehlikeli yerlerden. Bakın şu anda lavların üstünden geçiyorum arkadaşlar.
Emeğe saygı, lütfen bir like atın. Abone değilseniz mutlaka abone olun. Hadi bakalım şuradan tırmanacağız herhalde. Tırmanalım. Bakalım yukarıda ne bekliyor beni arkadaşlar. Hop çıktık, çok güzel. Burada bir havalandırma tüneli daha var. Şurayı bir açalım önce. Açıl bakalım. Açıl susam açıl dedim ve açıldı. Ne taraf abi? Ne taraf abi? En iyisi sağdan gideyim. Sağ tarafta bir şeyler görünüyor. Herhalde çıkış burası arkadaşlar. Şuradan da bir devam edelim. Şurayı bir açalım önce. Açıl bakalım. Açıl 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 açıl. Allah. Anam hem lazerler hem mayınlar. Ya abicim ben nasıl bir spor hocasına denk geldim ya. Şuna bak ya. Spor hocası mı? Savaşa mı hazırlıyor beni? Anlamadım ki ya. Allah Allah. Şu boruların üstünden devam edelim bakalım mayınlara basmadan. Aha oğlum ben buradan nasıl atlayacağım lan? Oğlum lan buraya nasıl mayın döşemiş ya? Anam basmayalım hemen. Çok güzel. Allah ne oldu lan? Oğlum bana ne çarptı lan? Arkadaşlar bana ne çarptı anlamadım vallahi. Bana bir şey oldu ama ne oldu? Ben ne yaşadım bilmiyorum arkadaşlar. Nerede kalmıştık abi? Nerede kalmıştık abi? Anam lan oğlum psikopat bana oradan top atıyormuş ya la. Vallahi şimdi fark ettim arkadaşlar. Abi buradan kurtulmam lazım hemen. Hemen buradan kurtulmam lazım. Başka bir topa denk gelmeden arkadaşlar. Psikopatın toplarına denk gelmeyelim. Mayına da basmayalım. Şuradan girmem lazım bir an önce. Çabuk aç komutan Roblox. Çabuk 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 gir gir gir. Oh. Allah kurtuldum ya. Oh be. Abi o ne ya öyle? Lan psikopat oraya pusu kurmuş bana. Batıp duruyor arkadaşlar ya. Vallahi topla öldürdü lan beni. Ne olduğunu bile anlamamıştım. Sonradan anladım vallahi arkadaşlar. Ne tarafa gideyim abi? Hem sol diyor hem sola git diyor. Ben anlamadım ki. Bir sağdan gidelim bakalım. Sağda ne varmış? Şurayı bir dönelim. Yine bir havalandırma tünelinden geçiyoruz arkadaşlar. Allah nereye geldim abi? Aha burada da iki tane ok işareti var arkadaşlar. Bir sağ bir sol. Anam. Anam burada tipsiz burada. En iyisi ben bu taraftan gideyim. Bunun olmadığı taraftan gideyim arkadaşlar. Haydi Komutan Roblox, bu ne abi? Burada ne var lan? Burada ne yapıyoruz? Aa anam burada uçuyormuşuz arkadaşlar. Hop çok güzel, hadi bakalım. Şuraya kadar geldik. Çok güzel. Vallahi iyi de uçtum ha. <laughs> Çok güzel. Hızlı bir şekilde geldim arkadaşlar gideceğim yere. Ok işareti buradan git diyor abi. Burada ne varmış bakıyorum. Aşağıda bir mayın var. Aman mayınlara dikkat. Aman mayın. Allah bu ne lan? Oğlum bu buharlar tehlikeli değil değil mi? Evet tamam çok güzel. Ha şu raketlerin üstüne atlayacağız herhalde buradan. Hop atlayalım bakalım. Buradan nereye atlayacağız? Buradan da şu borunun üstüne. Mayına dikkat, aman aman mayına basmayalım. Aman mayınlara basmayalım arkadaşlar. Mayınlar tehlikeli. Ee, şunun yanından geçelim. Sonra buradan buraya atlayalım. Tamam ok işaretlerini takip edelim bakalım. Şurada da mayın var. Mayına basmayalım. Buradan tekrar karşıya atlayacağız. Mayına basmadan bir geçelim şöyle. Evet. Burada ne yapacağız abi? Burada ne yapacağız abi? Buradan da gene raketin üstüne atlamamız lazım arkadaşlar şunların. Aa kaçırdım. Oğlum kaçırdım lan. Şuna bir atlayalım. Evet güzel. Buradan nereye? Buradan karşı borunun üstüne atlayalım bakalım. Tamam. Sonra boruyu takip edelim. İleride bir mayın görüyorum gene. Her yerde mayın var abi. Her yerde mayın var ya. Buradan karşıya mı geçeceğiz? Aman mayınlara dikkat. Basmadan şunun da üstünden atladık mı? Karşıya da geçtik. Burada ne var abi? Allah bu anam lazermiş anam. Oğlum lazer varmış hiç fark etmedim ya. Anam. Abi hep şunun üstüne atlayacağız. Hem de lazere değmeden üstünden atlayacağız arkadaşlar. Bir tane daha var, bir tane daha var. Evet güzel. Burayı atlattık. Tamamdır. Bu sefer lazere takılmadım arkadaşlar. Sonra burada ne var abi? Burada ne var? Burada da aynı şeyler var. Anam yine ileride lazerler bekliyor beni. Lazerlere takılmadan arkadaşlar zıplayacağız. Hadi bakalım geldi. Şunun üstüne binelim. Devam edelim. Bir tane lazer var hemen. Üstüne değmeden basmadan bir atlayalım bakalım. Bir tane daha mı var? Anam bir tane daha var. Hop çok güzel. Buradan da atladık. Burayı da geçtik. Evet süper.
Yine mi? Abi yine mi ya? Ya bitsin ama artık ya, bu atlamalı zıplamalı hem de vallahi lazerler mazerler çok zor ama ya. Aa, geliyor bir tane daha var. Hop değmedik, çok güzel, tamam. Başka Allah bu ne? La oğlum anam boru varmış orada. Oğlum orada boru varmış ya. Boruyu niye göremedim ben? Ya hem lazerler hem borular abicim, burayı nasıl geçeyim ki ben? Çok zor gerçekten arkadaşlar. Vallahi çok zor. Şimdi vallahi bir daha deneyelim bakalım haydi. Evet şimdi birinci lazeri geçtik abi. Şimdi boru var burada. Boruyu da geçtik. Evet çok güzel, bu sefer atlattık abi. Bir tane daha boru var. Evet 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 çok güzel. Bir daha bir daha bir daha. Evet. Vallahi atlattım. Oh be. Ulan ne zormuş burası be. Vallahi nefesim kesildi yemin ederim ya. Neyse devam edelim arkadaşlar. Duracak vakit yok. Duracak vakit yok. Komutan Roblox yoluna devam etmek zorunda. Komutan Roblox her zaman topuğa kaçışa devam eder. Allah şu lazerleri de bir takılmadan bir geçersek hayırlısıyla Allah'ım bir dakika. Hem mayın var hem lazer. Anam bir dakika bir dakika evet geçtim. Oh be. Oh burayı da atlattık ya. Burada ne var abi? Buradan nereye gidiyoruz lan ha? Burada bir düğme varmış. Düğmeyi görmedik ya. Vallahi yorgunluktan düğmeyi görmedim yemin ederim. Şu düğmeye bir basalım ne oluyorsa. Düğmeye bastık ne oldu lan? Aha kapı açıldı. Anam lan o psikopat şişko çirkin spor hocası orada beni bekliyor. Ne yapıyor lan o? Dans mı ediyor? Ne yapıyor abi? Dayı sen ne yapıyorsun burada ya? Dayı. Dayı sen beni görmeden ben buradan... Aha bir dakika.
Koridorda ne yapıyorsun? Koşsan iyi edersin.
Dayı söylemene gerek yok ki dayı, ben zaten koşuyorum. Senin tipini görsem koşuyorum ben vallahi, koşmaya başlıyorum. <laughs> Kaç komutan Roblox. Kaç abadiyim. Geliyor mu lan, arkaya da bakamıyorum vallahi. Anam şunlara basmayalım arkadaşlar. Şuradan geçelim şunlara basmadan. Mayınlar da var aralarda. Allah oğlum hem mayınlar hem bunlar. Nedir bunlar abicim? Aha buraya da mayın döşemiş. Vay psikopat seni. Vay psikopat şişko göbekli çirkin yaratık. Allah'ım kaç komutan Roblox. Kaçalım hemen buradan, kaçmam lazım. Geliyorum lan, arkaya bakamıyorum vallahi gelmiyor. Tamam aha gene oğlum hem orada hem burada lan. Hem bir her yerde bu var ya. Anam geliyor. Lan nereye gideceğim ben? Oğlum nereye çıkayım? Aa buradan mı çıkacağım lan? Tamam şuradan devam edelim. Alan mayın. Mayına dikkat komutan Roblox, çok güzel. Kontrol noktasına ulaştık arkadaşlar. Buradan borunun üstüne tırmanacağız sanırım. Güzel. Evet buradan bir devam edelim. Vallahi nefesim kesildi arkadaşlar ya. Yemin ederim nefesim kesildi. Bu nasıl bir psikopatmış ya. Fıtı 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 fıtı. Şu havalandırma tüneline bir girelim bakalım. Bakalım bunun ucu nereye çıkıyor abi. Abi yeter artık. Vallahi yoruldum. Bitsin ama artık ya. Açıl bakalım. Allah anam. Oğlum az daha mayının üstüne düşüyordum ama ya. Bu ne ya? Her yer mayın dolu arkadaşlar. Aman diyeyim. Koş komutan Roblox. Orada üç tane ok işareti var arkadaşlar. Orayı gösteriyor. Ne var lan orada? Koş komutan Roblox koş. Anam mayın, mayın olabilir merdivenlerde. Dikkat. Evet checkpoint'imizi de aldık abi. Şuradan bir atlayalım bakalım. Ok işaretlerinin olduğu yere doğru bir gidelim. Bakalım orada ne varmış. Aha anam oğlum lazerlerle dolu bir kuyu var arkadaşlar. Bu kuyudan atlayacağım herhalde. Ben niye bu kuyunun etrafında dolanıp duruyorum ki ya artık? Artık atlayayım değil mi ya? O zaman atlayalım. Haydi bakalım komutan Roblox. İnşallah lazerlere denk gelmeyiz arkadaşlar. Allah hızlı bir hızlı bir hızlı bir atlayış oldu arkadaşlar. Anam oğlum bir şey görmüyorum. Lan bir şey görmüyorum. Anam niye bu kadar hızlıyım? Abi bu kadar çok hızlı olmamam lazım. Çok hızlıyım. Bir dakika lazerler anam. Vallahi geçtim. Anam lan nasıl geçtim burayı ya? Oğlum her yer lazerlerle doluymuş abi. Ben burayı nasıl geçtim? Vallahi hala inanamıyorum arkadaşlar. Kendime inanamıyorum. Şurada bir kapı var. Şuradan bir gidelim bakalım. Yolumuza devam edelim biz arkadaşlar. Burada ne var abi? Şu kontrol noktasına bir geçelim arkadaşlar. Checkpoint'imizi alalım. Burada sanırım güçlü rüzgarlar var. Allah dikkat. Aman komutanım. Aa, oğlum o direği kim koydu lan? Oğlum o direği kim koydu lan yolun ortasına? Allah'ım hadi komutan Roblox bu sefer geçmemiz lazım. Bir daha deneyelim, bir daha deneyelim. Evet. Direğe çarpmadan aman diyeyim. Bu ne lan?
Bu ne oğlum, ortada bir şey vardı, onu göremedim valla. Evet sanırım atlattık arkadaşlar, tamamdır. Bu güçlü rüzgarları da atlattık arkadaşlar. Burada ne var abi? Anam her yerden toplar falan çıkıyor abi. Bunları çarpmadan geçmemiz lazım. Geç bakalım Komutan Roblox. Bir tane de burada var. Bunu da geçelim. Evet süper. Bir tane daha var. Şu sonuncuyu da atlatırsak tamamdır bu iş. Evet burayı da geçtik abi. Checkpoint'imizi aldık. Burada ne var abi? Burada ne var abi? Oo, yukarıdan top yuvarlanacak herhalde arkadaşlar. Anam geliyor. Dur bekle, gözünü seveyim. Şuraya bir gireyim ondan sonra geç. Şuraya bir gireyim. Hop girdim vallahi. Vallahi da girdim lan. Geçti mi lan top? Oğlum top ne ara geçti göremedim vallahi arkadaşlar. Aa bir tane daha geliyor. Oğlum kaçırdık tüh be. Şurada bir geçsin hemen çıkalım. Evet çık Komutan Roblox. Koş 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 koş. İkinciye yetişebilir miyim acaba? İkinciyi bir deneyeyim abi. Zaten çok geç kaldım. Şuraya bir girmem lazım hemen. Gir Komutan Roblox. Evet daldık vallahi. Hemen çıkışa doğru koşalım, devam edelim. Durmak yok Komutan Roblox, devam. Aman diğer top çıkmadan. Evet burayı da atlattık. Checkpoint'i biz de aldık. Yolumuza devam edelim. Şu raketleri kaçırmayalım evet. Anam lazer lazer. Oğlum bir de lazer koymuş ya. Lan ne psikopat adamsın sen. Aa, bir tane daha var anam, bir tane daha var evet lazer. Evet. Be vallahi ucuz atlattım burayı da. Anam daha devam ediyor ya. Abi daha devam mı ediyor ya? Lütfen bitsin ama artık ya. Evet şimdi şu gelen rakete bir atlayalım bakalım. Yolumuza devam edelim. Lazere dikkat, lazere dikkat. Evet süper. Şimdi diğer rakete atlayalım. Şimdi bir lazer daha geliyor. Onu da atlayalım. Çok güzel. Süper. Şimdi diğer raket. Evet. Şimdi bu lazeri de atlatmam lazım abi. Bunu da bir atlattık. Çok güzel. Hadi bakalım. Evet süper. Gayet iyiyim. Şimdi burayı karşıya geçtim mi olay bitmiştir. Evet süper. Tamamdır. Oh be. Oğlum ne zor bir yermiş lan burası. Abi burada ne var şimdi? Burada ne yapıyoruz abi? Hop. Anam uçtum vallahi. Allah. Lan. Aha.
Evlat, gerçekten beni geçebileceğini düşünüyor musun?
Dayı vallahi geçmeyi düşünüyorum yani de. Ne diyorsun sen ya? on yıl aşkın bir süredir çalışıyorum. En uygun kişi olmaya çalışıyorum. En yüksek dayanıklılığa sahip ol. En yakışıklı ol. Dayı sen ne anlatıyorsun ya? Bu bahsettiğin şeylerin hiçbir özelliği sende yok ki dayı ya. Şu tipe bak ya. Göbek möbek tip mi her şeyin bir kaymış, sen hala güçlüyüm yakışıklıyım falan diyorsun ya. Bu nasıl bir tip? Seni nasıl spor hocası yaptılar zaten, ben anlamıyorum ki. Şu tipe bak, göbeğe bak arkadaş ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan oğlum şimdi bir de bununla savaşacağım ben. Anam. Oğlum var ya. Lan seni ezip geçeceğim adam. Gel bak, Allah ne atıyor lan o. Oğlum gene bir şeyler fırlatıyor arkadaşlar. Allah dikkat. Ben de ona rokette top fırlatıyorum. Bu nasıl iş lan? Allah anam vurdun mu lan beni? Vurdu mu lan beni bu anam? Sen beni nasıl vurursun lan, tipe bak. Ulan o göbekle sen beni vurabiliyorsan ben seni paramparça ederim. Al sana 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 al sana. Futbol topuyla öldürürüm seni. Seni futbol topuyla döverim lan. Lan sen nasıl bir adamsın arkadaş? Hop al bakalım. İşte bu. Yerle bir ederim seni. Dansımı da yapar. İşime bakarım. Komutan Roblox. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, var olun arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Bir üçlü çekelim mi o zaman? O zaman hadi bakalım. bir, iki, üç. Lay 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 lay. Şampiyon Cimbo. O, neyse. Arkadaşlar bu arada tuttuğum takımı da anlamış oldunuz herhalde. <laughs> Hadi o zaman yolumuza devam edelim arkadaşlar. Bu çirkin, şişko, göbekli, iğrenç sporcu dayıdan da kurtulmayı başardık arkadaşlar. Artık çıkışa doğru ilerleyelim arkadaşlar. Oğlum spor futbol sahasına bile mayın döşemiş psikopata bak ya. Bu nedir ya? Neyse arkadaşlar artık olayı tamamladık. Oyunu bitirdik arkadaşlar. Anam oğlum ne kadar uzun oyun oldu be arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten uzun oldu be. Oğlum ben daha bu videonun editini yapacağım arkadaşlar. Keseceğim, biçeceğim, sizin için en güzel hale getirmeye çalışacağım ya. Neyse çok konuştum ben. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Oho. Hareketli maketimi de koymuşlar arkadaşlar. Oh, yandan yandan dans ediyor vallahi. Süper. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar ödüllere hiç bakmıyorum. Ödüller her zamanki gibi işe yaramaz ödüllerdir sanırım. O yüzden hiç bakmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, gerçekten zorlu, eğlenceli bir oyundu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.